hafta sonu ve için geçiminden de böyle başlayalım. bir e, merak ettiği bir soru var. Bu derbi Türk hakemler mi yönetecek? Yabancı hakemler Eğer böyle bir karar alacaksanızsa, sen bir dönüş yapacak mısınız? Bu, bu kararınızı bildirecek misiniz? Yerli yabancı olacak mı? Şimdi e, ben dün akşam arkadaşlarla uzun bir sohbet ettim. Ben ilk baştan beri kendi evlatlarımıza güveniyoruz. Bu maçı yönetecek çok arkadaşımız da var hakemlerin içerisinde. Biz bu karar alırken kulüplerin talebi üzerine eğer başvurursa da karar alacağız dedik ama yönetim kurulunda arkadaşlar toplantıda o yetkiyi bizzat başkan olarak bana verdiler. Biz bu tartışmaların önünü kesmek için hakem arkadaşlarımızı da Kartışılık koruma sokmamak için bu maçın hakemi dünya çapında yabancı bir hakem olacak. O da salı günü onun yazışmaları yapıldı, teyitleri de alındı. Tabi hakem dünya çapında yabancı olacağını ancak söyleyebilirim. Hakem atamalarını Merkez Hakem Kurulu Başkanı yapıyor. Hafta sonu hakemler açıklanırken onu da duyarsınız.